Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, yani oyuna yeni başladım ve hemen kupa kastım. altı yüz on üç kupayım. Yani Jessie'yi aldım tabii ki de. altı yüz, beş yüz kupada Jessie veriyor. Ben altı yüz on üç kupa oldum. Burada savaşçılarım var. sekiz tane savaşçım var. Şu Jessie, Jessie, Barley ve Penny ile daha hiç oynamadım arkadaşlar. Ee, zamanı gelince onlarla da oynayacağız. Ee, şurada biliyorsunuz arkadaşlar, burada e, burada görevler var. Ben bu görevleri yapıyorum. Şu hani şey var ya arkadaşlar. Dur göstereyim arkadaşlar. Hani şurada altta savaş topu var ya, savaş topu yazıyor öyle. yüz seksen bin puan hasar ver savaş topu modunda savaş diyor. Ee, işte arkadaşlar ben onda e, yüz altmış dokuz bin üç yüz on hasar verdim. Yani biraz daha hasar verirsem o görevi tamamlayacağım. O görevi tamamlamayı çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, iki yüz elli veriyor. Aslında en düşük yüz veriyor ama yani iki yüz elli veriyor bu. Diğerleri beş yüz de veriyor ama iki yüz elli de güzel. Neyse arkadaşlar, hemen maça başlayalım. Çünkü maçlar çok uzun sürüyor. Herkes kaybetmek istemediği için çok uzun sürüyor maçlar. Kimse kaybetmek istemiyor. Yani bayağı çok fena mücadele ediyorlar. Arkadaşlar özür dilerim, internet gidiyor. Evet arkadaşlar, ilk golü attı. Shelly ilk golü attı. Şöyle bir... Oha, geldiler geldiler geldiler. İşini bitirdim onların. Gel lan. Sen nereye gidiyorsun lan Shelly? Çak çak çak. Pa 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 pa. Abi öldüm. Evet arkadaşlar, ikinci golü de attık. Ve kazandık arkadaşlar. Görüyorsunuz ilk maçımızı kazandık. Arkadaşlar yani görüyorsunuz ama yani kendimi övmeyi hiç sevmiyorum. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani oyuncu koltuğum bile yok benim arkadaşlar. Yani normal düzgün bir koltuk bile yok benim. Koltuğum normal düzgün bir koltuğum bile yok. Yani yastığın üstüne oturuyorum yumuşak, yumuşak olsun diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu görevi tamamladık, savaş topundaki görevi. Şimdi geriye iki, dört, altı, yedi, yedi tane kaldı. Şu elmas kapmaca, altı tane elmas kapmaca da kazan diyor. Onu yapacağım. Hmm.
Bunun için ben Barley'i seçiyorum. Barley ile şu an Barley yani hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Aslında eskiden ben bu oyunu yüklemiştim. dokuz bin kupalara falan gelmiştim. Sonradan hiç karakter çıkmıyor diye oyunu sildim. Tekrardan yükledim ve şu anda böyle karşınızdayım. Abi şuraya iksir atacağım. Burada Bull var. Ha, öldü. Aa şey geliyor. Arkadaşlar çok özür dilerim, internet çekmiyor. İnternet az çekiyor. Neden ben de bilmiyorum. Normalde internetin bal gibi çekmesi gerekiyor. Ama şimdi çekmiyor. Abi atıyor. Geliyor, geldi geldi geldi. Şey geldi şey geldi. Kaç abi kaç kaç. Top top top. Şimdi internet güzel çekiyor ama nedense donuyor. Kasıyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum ya. Ben de çok uyuz oluyorum şuna. Oyunun tam ortasındayken internet gidiyor ya. Ya en sinir bozucu şeylerinden biri. Sen ne yapıyorsun lan? Benim otuma giriyor bir de. Börtü böceğin arasına. Burası benim börtü böceğim lan. Geri git. Kendi börtü böceğine git. Abi geriye kaçın, geriye kaçın, geriye kaçın. O elmas oldu. Geriye kaçın abi. Abi ölmedim, ölmedim, ölmedim. Bul geliyor. Geriye kaç kal. Jackie ne yapıyorsun? Geriye kaçsanıza. En fazla Jackie de var. Jackie en önemlisi. sekiz tane var. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu maçımızda kazanmayı başardık. Evet. Görevdeki ilk puanımı aldım. Birinci kazan, birinci defa kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğer maçımıza girelim. Yine Barley ile savaşıyorum. Arkadaşlar yine internet çekmiyor. En fazla internet çeken yere gittim. Ve internet az çekiyor. Neden bilmiyorum. İşte çok çekiyor ama nedense Brawl Stars'ta kasıyor. Bayağı bir kasıyor. Alın. Aa, ki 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 ki. Enes Batur söylüyordum arkadaşlar. Enes Batur'u bilenler o sesi de bilir. Aa, ki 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 ki. Aa, ki ki ki. Oha oha oha. Arkadaşlar El Primo geldi. Olmaz, öl. Öldü. Aa, internet. İnternet bir türlü gelmiyor arkadaşlar. Sonra halletmem gerek. Evet. seksen canla kurtulmayı başardım. En fazla elmas bende var. Yani en önemlimiz benim şu anda.
Ben ölürsem dört tane elmas gider. dört tane elmas kazanır onlar. O zaman hmm, dörde dört olur. Ben ölürsem de elmas kazanır. Ben ölürsem beşe dört olur. Abi şuralarda birileri olabilir. Sallıyorum ama. Özür dilerim arkadaşlar, internet yani. Birazdan halletmeye çalışacağım zaten. Hop. Attım ultiyi. Bak çok kritik attım. Orayı, orada yolu kapattım. Yolu kapatmasaydım gelirlerdi ama yıldız oyuncu olmadım. Neden? Neden ben yıldız oyuncu olmadım? Çıkış. Hmm. Arkadaşlar e, oyundan çıkmam gerekiyor. Şu internet işini halletmek için. Yani halledebilirsem. Halledebilirsem bir maç daha atarız arkadaşlar. Arkadaşlar olacak mı bilmiyorum. Tekrar Brawl Stars'a girelim. Aslında güzel gidiyoruz. Evet, internet düzeldi gibi arkadaşlar. Anne. Özür dilerim arkadaşlar. Sesler duyuyorsanız annemin telefonundan geliyor. Video izliyor. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza girelim. Yine Barley ile gireceğim. Barley'i severim. Evet. Şu anda maç başladı. Ve internet yine çekmiyor. Abi neden? Neden? Çıldıracağım ya. İnternet sıkıntısı yaşıyorum şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar internet sıkıntısı yaşıyorum. Çok sinirimi bozuyor bu. Ama sakin durabilirim. Sakin kalabilirim. Evet. Bunu başarabilirim. Normalde ben çok sinirli bir insanım. beş tane falan tablet kırdım babam. Babam beş beş tane falan almıştı. beşini de kırdım. Ama sakin olabilirim. Sakin kalabilirim. Bunu başarabilirim. Evet. En önemliniz benim. Abi bul geldi. Bu fena dağıtır ortalığı. Arkadaşlar video çekmiyorken mis gibi internet geliyordu. Mis gibi oynuyordum. Ama nedense videoya başlayınca internet gitti.
Bende mi sıkıntı var? İnternette mi var? Videoda mı var? Videoda, video lanetli mi? Bu ne? Hayır! Bu öldürme beni. Oha, öldürdüm bunu, ağzına vurdum. Abi! Öldüm öldüm öldüm. Ölmedim ölmedim. Abi! Aa, arkadaşlar özür dilerim. Özür dilerim. Sessiz kaldım. Konsantre olmuştum. Hey Brock! Brock! Senle benim arkada kalmamız lazım. Kurtulmak için. Aa! Yes! Evet arkadaşlar, bu maçı da yendik. Arkadaşlar video, video lanetli olabilir. Video çekmeden önce çok fazla internet çekiyordum. Mis gibi oynuyordum ama videoya başlayınca nedense kötü bir şey oldu. Ne oldu ben de bilmiyorum. Şöyle interneti kapatıp açacağım arkadaşlar. İnterneti kapattım arkadaşlar. İnterneti kapattım şu anda. Biraz sonra geri açacağım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum siz sıkılmayın diye. Biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, maalesef internet daha da kötü oldu. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.